Abi uzun süre kaldığı zaman kilitler kendini.
Hmm.
Kilitlediği zaman bak şuradan şu şekilde yaparsın, şu ışık yanar. Tuşlara bastığın zaman hiçbir şekilde algılama yapmaz.
Hmm.
Bir iki saniye basılı tut kilit tuşuna.
Ondan sonra devreye geçiyor.
Devreye giriyor. Devreye girdi mi yön tuşuyla üzerine geliyorsun. Derece düşürmek istersen buradan, yukarı kaldırmak istersen buradan.
Hmm. Yukarı kalkıyor. Hmm. Hmm.
Getirdiğin derecede okeyliyorsun.
Hmm.
Okeylemesen aynı kalır, devam eder.
Hmm.
Başka da hiçbir şeysi yok. Kapatmak istediğin zaman da buraya geliyorsun yine aynı şekilde.
Hmm.
Şu açma kapama tuşuna basıyorsun. Bak şurada off yazıyor.
Hmm.
Açarken de on yazar.
Aynen.
Otuz beşe al onu.
Başka da bir şey yok.
otuz beşe al bıraksın. Okeyle.
Okeyledik. Şu an otuz beş derece.
Hmm.
Peteklerin geri dönüş suyu otuz beşi gördüğü ana kadar çalışır.
Kendisi atar.